Yılmaz Beyciğim. Oh. Oh ne gündü ama. Vallahi ne gündü. Sabahleyin seninle şöyle bir görüştük, ondan sonra bir daha konuşamadık ayol. Tabii. Gelenler, gidenler, senin avukatların, e Mehmet'in sürprizi falan derken gün geldi geçti anlamadım vallahi. Neyse bu arada da öteki işi hallettim ya, çok memnunum.
Ne diyorsun sen Allah aşkına Hamiyet? Ne işini yaptın sen?
Yılmaz Beyciğim, Havva'nın karakola gidip ifade verme işi yok muydu? Onu diyorum. Sen Yusuf'la konuşmuşsun ya.
N- ne dedin, ne dedin? Ne ifadesi? Yusuf'a ne demişim ben? Hamiyet, ben sana demedim mi? Bu iş yattı, bu iş kaldı. Yusuf'un bu konudaki düşüncesini söylemedim mi sana?
Ayol ben sana ısrar et demedim mi? Ha? Senden sonra da Havva telefon açtı. Yusuf'la konuştum dedi. Evet. Onun üzerine ben de aldım götürdüm kıza karakola.
Hamiyet, ben Yusuf'la bir kere daha konuşmadım ki.
Ay deme. Ay, ay Yılmaz Bey. Allah'ım ya Rabbim. Ay vallahi de billahi de bu kız beni tufaya oturttu. Ay görüyor musun şimdi ne yapacağız?
Hamiyet, şu olanları bana baştan aşağı bir anlatsana. Nasıl yani? Şimdi Havva ifadesini verdi ve Cüneyt'i suçladı, öyle mi?
Allah'ım ya Rabbim. Ah aptal Hamiyet. Ah aptal Hamiyet. Ay sen ne kafasız bir kadınsın ayol. Ay bu, bu kadın resmen bana yalan söyledi, görüyor musun sen? Ay öldüreceğim şimdi kendimi. Oh!
Yeter Hamiyet. Yapacağını zaten yapmışsın, bir de bana oyun yapma.
Aşk olsun ama Yılmaz Bey. Hiçbir şeye inanmıyorsun sen ayol.
Asabımı bozma Hamiyet. Zaten dediğin gibi olsa hemen koşarak bana gelirdin, <laughs> Yusuf kabul etmiş derdin. İkimiz de evliydik. Hayır, sen bana gelmedin, sen bana bir şey anlatmadın. Dosdoğru Havva'ya gittin demek ki.
Ama Yılmaz Bey...
Aması maması yok Hamiyet. Aması maması yok. Benim Yusuf'la konuşmayacağımı biliyordun. Onun için sen sabahın köründe yollara düştün, gittin Havva'ya kızcağızı yalanlarında kandırmaya çalıştın değil mi? Ah Hamiyet, sen ne biçim insansın ha? Kendini kurtarmak için kimi yakarsın, kimi ezersin hiç umrunda değil, değil mi?
Ne kadar iyi tanıyorsun beni. Her şeyi anladın. Ne de olsa kırk yıl. Dile kolay. Ama bir şey bilmeni istiyorum. Ben her şeyi oğlumun mutluluğu için yaptım. Onun o güzel gözleri hep gülsün diye yaptım. Çok büyük hatalar yaptım biliyorum. Çok büyük günahlar işledim. Ama bunun cezası hapislerde çürümek olmamalı. Ne olur bana yardım et Yılmaz Bey. Ne olur. Eğer Yusuf ona yalan söylediğimi anlarsa beni hayatından siler. Beni gönlünden siler. Dayanamam. Dayanamam. Ölürüm.
Bunu daha önce düşünecektiniz Hamiyet Hanım.
O zaman öldür beni Yılmaz Bey. Bitsin bu iş. Hem herkes de kurtulur.
Çünkü, çünkü gerçekten yaşayamam. Ne olur yardım et bana.
Bak Hamiyet, şu andan itibaren bütün dengeler değişti. Tamam mı? Yusuf'la konuştuğum hiçbir şeye karışmayacaksın ve ne dersem her şeye he diyeceksin. Anladın mı?
Baba, müsait misin?
Gel.
Havva ifade vermiş, doğru mu?
Ne yazık ki öyle.
Nasıl oldu peki?
Annen sabah Havva'ya haberi olsun diye gitmiş ve bütün planımızı anlatmış.
Annen annen. Ben bilmeyecek demedim mi?
Tamam evladım, annen bir hata yapmış, gitmiş. Böyle böyle bir şey düşündük, Yusuf kabul etmedi ama demiş. Aklınca Havva seni ikna eder diye düşünmüş olmalı.
Peki benim istemediğimi biliyormuş da niye gitmiş ifade vermiş?
Havva senin kabul ettiğini söylemiş. Bana haber verdi, annemi de al, e, gidin birlikte ifade verin dedi demiş. Onun için annen de düşmüş yollara.
Yusuf nereye?
Yılmaz Bey, sağ ol. Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.